Merhaba, ben nöroloji uzmanı Beria Nur Ertuğrul. Sizlere epilepsi hastalığından bahsedeceğim. Halk arasında sara hastalığı olarak bilinen kronik nörolojik bir hastalıktır. Epilepsi hastalığında beyinde bulunan sinir hücrelerinde ani ve kontrolsüz uyarıyla bilinç değişiklikleri, istemsiz kasılmalar oluşur. Buna bağlı farklı tipte nöbetler görülebilir. Dünya nüfusunun %1'inde rastlanır, her yaşta görülebilir. Ancak hayatın ilk yılında ve 60 yaş sonrasında daha sık gözlenmektedir. Nöbetlerin çoğunda farkındalık bozulur, hatta hasta bilincini kaybedebilir. Sizin nöbet geçiren birini gördüğünüzde ne yapacağınızı bilmeniz hayat kurtarıcıdır. Bu durumda öncelikle sakin olun. Hastayı yan çevirin, boynunu sıkabilecek kıyafetleri gevşetin. Başını çarpmasını engellemek için mümkünse yumuşak bir yastık koyun. Hastanın hareketlerini engellemeye çalışmayın. Asla ağzına herhangi bir nesne koymayın. Nöbetin durmasını bekleyin. Hasta tamamen kendine gelinceye kadar yanından ayrılmayın. Eğer nöbet 5 dakikadan uzun sürerse, hastanın bilincinin açılması uzarsa, hasta nöbet sırasında travmaya uğrarsa 112'yi arayın. Epilepsi kronik süreçli nörolojik bir hastalık olduğu için düzenli takip ve tedavi gerektirmektedir. Herkese sağlıklı günler dilerim.